UFC ağır sikletinin zirvesi bayağı bir karışık çünkü iki tane şampiyonumuz var.
Hello, Jon. I have nothing against you personally, but I just think I'm better than you. I just know that I can beat you in a fight. So I'm coming for it.
Birisi 3 nesil görmüş ve kimse tarafından bitirilememiş Jon Jones, diğeri güncel ağır sikleti temizleyen Tom Aspinall. Jones eski kurt, sikletin gerçek şampiyonu. 21 yaşından beri UFC sahnesinde, 23 yaşında kemeri beline geçirdi. UFC'nin en genç şampiyonu oldu. Marcio Rua'lar, Dominic Reyes'ler ve bugün Tom Aspinall'ler. 3 farklı nesilde var oldu diyebiliriz Jon Jones için. Bir ay sonra 38 yaşına girecek. Tom Aspinall doğuştan bir ağır siklet, öyle sıradan ağır sikletler gibi de değil. Tyson Fury ile boks antrenmanları yapmış, jiu-jitsucu olan babasıyla dövüş sanatlarına başlamış biri. Kafesin içerisinde ortalama 2 dakika 2 saniye kalıyor. Rakiplerini bitirebilmesi için yeterli bir süre Tom için. UFC'deki 9 maçının sadece bir tanesi ikinci rounda gitti. Güncel olarak ağır sikletin ilk 5'indeki en genç dövüşçü 31 yaşında. Bir de Stipe Miocic var. 4 yıl önce ağır siklet sahnesinde top koşturuyordu. Ondan iyisi yoktu. UFC ağır sikletinin gelmiş geçmiş en iyi dövüşçüsü olarak görülüyor. UFC 260'ta Francis Ngannou'ya knockout olduğundan beri ortalıkta yok. Şu an 41 yaşında. Hafif ağır sikletin şampiyonu Alex Pereira. O da ağır siklete göz kırpıyor. Çıkar mı orası soru işareti. Stipe Miocic ve Alex Pereira bir challenger, meydan okuyan. Onlar şampiyonları devirmek için varlar ama Jon Jones ve Tom Aspinall ağır sikletin şampiyonları. Zirvede iki kişi olamaz. Birisi aşağıya düşmeli. Tom Aspinall ağır siklette kendini kanıtladı. Öyle ki şu an ağır sikletin ilk 10'unda bulunan 5 kişiyi zaten bitirdi. Geçici kemerini korudu. Bundan dolayı izleyiciler Stipe Miocic Jon Jones maçının gereksiz olduğunu düşünüyor. Jones'un asıl rakibi Tom Aspinall olmalı diyorlar. Haklılar. Jon Jones ise UFC'nin en iyi ağır sikleti denilen Stipe'yi de yenerek kafesi terk etmek istiyor. Çocukluğu, gençliği, yetişkinliği hep kafesin içerisinde geçti. Stipe bugün onun için ideal bir rakip. Jon Jones da Tom Aspinall'de izleyicilerin de haklı sebepleri var. Ben bu videoyu hazırlarken Jon Jones Twitter'dan bir numara paylaştı ve eğer Tom ile karşılaşmamı istiyorsan bana mesaj at dedi. Bunun öncesinde de Jon Jones Stipe Miocic'i yenerse Dana White Tom Aspinall ile karşı karşıya geleceğini söylemişti. İşte bu durumda olaylar karışır. Olası bir karşılaşma hepimizi heyecanlandırır. Jon Jones'un kaybettiğini daha önce görmedik. Eğer Tom Aspinall riskini alırsa Jones'u kaybederken görebiliriz. Olası bir karşılaşmada kim kazanır? Tom Aspinall nasıl bir dövüşçü, ne kadar kurnaz? Günümüzün en iyi ağır sikleti kim? İşte bugünkü sorularımız bunlar dostlarım. Soruların cevaplarına hiçbir zaman teşekkür edememiştim. Katıl üyesi olan, koşulsuz destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Discord'dan bana mesaj atarsanız sevinirim dostlarım. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. 31 yaşındaki Tom Aspinall bugünlerde kariyerinin zirvesini yaşıyor. Hakem kararına giden maçı yok. Kariyerinde daha önce 3. roundu görmedi. Bu iyi bir şey mi ileride değineceğim ama önce Tom'un UFC'deki rakiplerini nasıl bitirdiğine bakmalıyız ki Jon Jones'a karşı neler yapabilir görelim. Tarih 25 Temmuz 2020. Tom Aspinall'in UFC'deki ilk maçı, rakibi Jack Collier. Jack 2014 yılında UFC'ye katılmış, 3 galibiyeti 3 mağlubiyeti bulunan ortalama bir dövüşçüydü. Zilin çalmasıyla Aspinall karşılaşmaya parmak uçlarında başladı. Sürekli hareketli ve fake'ler veriyordu. Fake'leri şöyle: öne adımlıyor, hamle Yapacakmış gibi yaparak bir anda geriye sıçrıyor. Rakibi de onu yakalamak isterken Tom Aspinall'in tuzağına düşüyor. Maçın 40. saniyesi. Jack sol direk atmak istedi. Tom bir anda vücuduna diz çıkardı. Canı acıyan Jack Collier ellerini istemsizce aşağı indirdi. Açığı gören Tom Aspinall önce sol, ardından sağ ile rakibini nakavt etti. Süre 45 saniye. Ekim 2020. Rakibi Alan Baudot. Tom'un bu maçta kafasını geriye atarak kendini savunduğunu gördük. Elleri aşağıda. Rakibine diz gösterip bir anda oblique kick ile dizine tekme attı. Canı yanan Allen geriye adımladı. Tekmenin ardından sol ve sağ yumruk çıkaran Tom rakibini tellerde sıkıştırdı. Çift aldı, rakibini yere aldıktan sonra yumruklar atarak nakavt etti. İlk iki maçta şunları gördük. Tom Aspinall sürekli parmak uçlarında mesafeyi iyi ayarlıyor. Sol direğin ardından sağı çıkarmayı seviyor. Ayrıca cephanesinde oblique kick de var, güreşi de iyi. Devam edelim bakalım bizlere daha neler verecek. Şubat 2021 rakibi Andrei Arlovski. Andrei Arlovski kemer maçına çıkmış bir isim. UFC'nin devleriyle karşı karşıya gelmiş, yenmiş, yenilmiş. Tom Aspinall'in UFC'deki ikinci rounda giden tek maçı Arlovski maçıdır. Karşılaşmaya yine mesafeyi ayarlayarak başladı. Fake veriyor, Arlovski üzerine koşarken sol kroşeyle kontra çıkarıyordu. İlk roundda tellerde Arlovski'yi yakalasa ve yumruklar çıkarsa da bitiremedi. Karşılaşma ikinci rounda gitti. İşte buraya ilk ünlememizi koyabiliriz. İkinci roundun başlamasıyla Tom Aspinall yumruklar yemeye başladı. Sert, ciddi yumruklardı, ayrıca isabetliydi. Yumruk yemeye başlayınca direkt rakibini yere aldı, arkasına geçti ve kolayca pes ettirdi. Eylül 2021. Rakip bu kez Spivak. Spivak maçında Tom Aspinall'in takedown savunmasının iyi olduğunu gördük. Spivak yere gitmek isterken Tom onu çevirdi, harika bir diz, dirsek ile nakavt etti. Mart 2021 bir kartın ana maçında olduğu ilk karşılaşma Alexander Volkov maçı. Gerçekten çok zeki bir adam Tom Aspinall. Volkov'un kolları uzun, Jon Jones kadar olmasa da uzun. Ayakta çok iyi dövüşçü, mesafeyi harika ayarlıyor ama güreşi zayıf. Volkov maçı ayakta götürmek istiyordu. Tom Aspinall'e önce yüksek tekme çıkardı, oradan eskivle kaçan Tom'a bu kez de sağ direk çıkardı. Sağ direkten de kaçan, yumruğun altına giren Aspinall Volkov'u yere aldı. Kolunu kaptı ve yine kolayca pes ettirdi. 2022'nin Temmuz ayında Curtis Blaydes'e tekme atmak isterken ağır bir şekilde sakatlandı. Sakatlığı ağır olmasına rağmen tam bir yıl sonra geri döndü. Kariyerini sakatlık öncesi ve sonrası olarak ikiye ayıran Tom Aspinall'in geri dönüş maçı Marcin Tybura'ya karşıydı. Tom Aspinall, yineliyorum, saliseler içerisinde karar alan çok tehlikeli bir dövüşçü. Bakın dostlarım, Marcin Tybura karşılaşmaya düz guard başlıyor. Ters garda geçtiği an, ki o an Tom düz guardda, tekmeleri açık oluyor iki dövüşçü de, direkt yüksek tekme çıkarıyor ve rakibini sarsıyor. Marcin Tybura tekme sonrası hemen düz garda geçiyor. Ters garda geçtiği için tekme yediğini farkında. Birkaç saniye sonra sağ ayağını öne attığı ilk anda yine ters garda geçmeye çalışırken Tom Aspinall dirsekle hamlesini yapıyor. Tersi yakaladığı rakibine önce sol ardından sağ yumruğunu atıyor. Marcin Tybura'yı da bitiriyor. Süre 1 dakika 13 saniye. Ciryl Gane'ı 2 dakikada bitiren Jon Jones kemerini korumak için Stipe Miocic ile UFC 295'te karşılaşacaktı. Antrenman sırasında omzundan sakatlanınca UFC bir telefonla Tom Aspinall ve Sergey Pavlovich'i günler kala kartı yazdı. Bu sporu bu inceliklerinden dolayı seviyorum. Sergey Pavlovich çok iyi boksu olan, elleri ağır bir dövüşçü. Tom Aspinall Pavlovich'i önce sağ alçak tekme attı.
Sonrasında sol kroşeyi çıkardı ama aşağıdaki sağ yumruğu çıkmayı bekliyor. Biliyorsunuz solun ardından o sağ hep çıkıyor. Çıkıyor ama Sergio Pavlovich bunun farkında. Tom Aspinall'in sağı çıkmadan sol ile Tom'u yakalıyor ve canını yakıyor. Tom Aspinall 1-2 eskivle oluşabilecek fırtınadan kaçıyor. Hemen sağ elini çenesine getiriyor. O sol kroşeyi bir daha yememek için. Birkaç saniye sonra tekrar solu atıyor ama bu kez sağ yumruğu çenesinde. Pavlovich'in solu her an gelebilir. İlk yumruktan farklı olarak bu defa düz de durmuyor. Yumruğuna doğru hafif eğiliyor. İlk seferde çıkaramadığı sağ bu kez Sergio Pavlovich'in solundan önce çıkararak rakibini nakavt ediyor. Süre 1 dakika 9 saniye.
Knows.
Oh, he's on notice now.
Yeah, he's on notice.
Toyo Tires, official tire of UFC.
You can't make any mistakes with Sergey.
Aspinall's father, Andy, in his corner. He's been at essentially every training session since Tom was 8 years old.
Those leg kicks will pay dividends.
Oh! Tom Aspinall! Whoa! That'll do it! Tom Aspinall has done it! He is the UFC Interim Heavyweight Champion of the world!
Birkaç gün önce izlediğimiz Curtis Blaydes maçı. O yumrukların bir anda çıktığını düşündüm, düşündük ama bir dakikada neler olmuş sizlere hemen anlatayım. Curtis Blaydes sürekli fake'ler veren Tom'u sol direğiyle bir kez yakaladı. Tom öne adımlamak isterken. Tom geri gitti, bir kez daha geldi ve Curtis Blaydes bir kez daha sol direk ile Aspinall'i yakaladı. Aspinall de rakibini tellere etti, biraz kontrol etti, yumruğu unutturdu. Kafesin ortasına geldiklerinde aynı olay 3. defa yaşanacakken Tom Aspinall çoktan planını oluşturmuştu. Fake verirken Curtis Blaydes'in 3. defa o solu çıkardığını gördü. Bir anda eskivle kaçtı, sol ve sağ yine devreye girerek Curtis Blaydes'i de nakavt etti. Süre sadece 1 dakika. 9 maç ortalama 2 dakika. Her bir detay, her bir ayrıntı çok önemli. Dövüşçüler saliseler içerisinde karar alıyor ve uyguluyorlar. Tom Aspinall'in bu 9 maçından çıkarabileceğimiz önemli şeyler şunlar. Tom Aspinall'in oyun zekası çok yüksek. Parmak uçlarında sürekli fake'ler veriyor, Demetrious Johnson gibi. Plan işe yaramazsa hemen önlem alabiliyor. Yorulduğunda yere gitmeyi seçebiliyor. Solun ardından çıkan sağ ölümcül, tekmeleri de çeşitli. Takedown savunması %100. Bunun sebebi hiçbir rakibinin onu yere almak istememesinden dolayı. Bir tek Spivak denemeye kalkışmıştı, o da başarısız olmuştu. Tom Aspinall ile ilgili soru işaretlerimiz var. Mesela 3. 4. ve 5. rounda gittiğinde nasıl dövüşüyor? İlk roundda rakiplerini çözüyor ve bitiriyor, tamam, ama Jon Jones ile olan karşılaşması uzarsa neler olacak? Daha önce kanamadı, daha önce sallanmadı. Zor durumda kaldığında neler yapıyor? Bu soruları Jon Jones için soramayız. O kariyeri boyunca şampiyonluk roundlarında dövüştü. Zor ve sert biri. Charles Ronald maçında parmağı kırılmasına rağmen rakibini yendi. Kanadığı maçlar oldu ama ne olursa olsun kazanmasını dediğim gibi bildi. İnanılmaz bir güreşi, dövüş zekası ve tekniği var. Tom Aspinall'le karşılaşsa da karşılaşmasa da kimse ona niye dövüşmedin demez. Bir ay sonra 38 yaşına girecek. 4 yılda bir kez dövüştü. Tüm bunların üstüne ağır bir sakatlık geçirdi. Ben her zaman onun için zamanın önemsiz olduğunu söylerim. O yıllarca dövüşmese de geri dönüyor ve kazanmasını biliyor. Hep böyle yaptı. Maçın atletik kısmı ilk iki rounddan sonra sona erer dostlarım. Bunun da farkındayım. 3. round ile birlikte dövüşçüler daha sakin kalmaya, taktik yapmaya başlar. Ama Tom bunları yaşamadı. Jon Jones için bu bir avantaj. Tom Aspinall'i kimse yere almaya çalışmadı. Jon Jones için bu da bir avantaj. Çocukluğundan beri güreşiyor.
İllaki yere gitmek isteyecektir. Bu adam Daniel Cormier'i söktü, yerden aldı. Olimpik bir güreşçi değilse. Kolları çok uzun, kafasını geriye atarak defans yapan, elleri aşağıda olan Tom'u yakalayabilir. Ama ağır siklette nasıl dövüştüğünü bilmiyoruz ki. Ciryl Gane maçı bizlere Jon Jones'un güreşini gösteriyor ki kariyeri boyunca güreşini hep gördük. Mesela ağır siklette yumrukları ne kadar güçlü, hızı ve dayanıklılığı nasıl? Ayrıca Gane maçında 35 yaşındaydı, şu an 38. Ağır bir sakatlıktan dönüyor. Tom Aspinall kadar hızlı olmayacağı, vücut olarak da sağlıklı olmayacağı kesin. Aspinall en iyi günlerindeyken yaralı bir ağır Jones'u yenmesi mümkün. Onu bugün Jon Jones'un önüne koyan faktörler tamamen genç olması ve doğuştan bir ağır siklet olmasıdır. Bir de çok olgun, çok mütevazı biri. Yani Jon Jones'un büyüklüğünü kabul ediyor, Stipe Miocic'in büyüklüğünü kabul ediyor. Mental olarak da çok sağlam. Jon Jones'un ağır sikletinde çok soru var. Stipe Miocic maçı bizlere eksik olan tüm bilgileri verecektir. Güncel olarak iki şampiyona baktığımızda sahneyi terk etme zamanı Jon Jones için gelmiş. Tom Aspinall ağır sikleti tek başına sırtlayabilecek bir konumda, şu an öyle de yapıyor. Tüm bunlara baktığımızda Tom Aspinall'in Jon Jones'u yenebileceğini söyleyebiliriz. Bence Jones bu riski almamalı. Stipe ile karşılaşıp emekliliğinin tadını çıkarmalı. O zaten 20'lerindeyken devleri bitirdi. Şampiyonları kırdı, kemerini defalarca korudu. Kanıtlayabilecek hiçbir şeyi yok. Gitti ağır siklette de şampiyon oldu. Bugün ona göre daha genç birinin onu yenmesine izin vermeyebilir. Uzun zamandır beni bu kadar heyecanlandıran Ilia Topuria Max Holloway maçı hariç bir karşılaşma olmamıştı. Bir yanım izleyelim diyor, bir yanım gerek yok diyor. Siz ne düşünüyorsunuz dostlarım? Sizce Jon Jones bu riski alıp Tom Aspinall ile karşılaşmalı mı? Siz görüşlerinizi yorumlara yazarken ben de yavaştan videonun sonuna doğru geliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.